Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Lütfen dikkatli bir şekilde atlamadan dinleyelim. Gerçekten piyasada önemli gelişmeler söz konusu. Şimdi özetle hemen tekrar başlayayım. Bana göre bu piyasada artık bütün bildiklerinizi unutmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten geçmiş döngülere nazaran farklı döngüler söz konusu. Burada özellikle de tekniksel veriler ışığında eğer temel anlamda da bazı şeyler destekleniyorsa bu şekilde ilerlemek tabii ki önemli. Ama tekniksel analizin çok önemli olduğunun altını çizerek belirtiyorum tekrardan. Ben bugüne kadar hep tekniksel analizle ilerledim ve bu doğrultuda da sizlere gerçekten önemli bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Çünkü özellikle de son süreçte Ethereum'la ilgili hem haftalıkta hem aylıkta hem günlükte gerçekten çok önemli bir dönüş bölgesinde olduğunu, bunu da destekleyen en önemli şeyin kullandığım indikatörün yapmış olduğu destek alanlarını belirtmiştim. Çünkü haftalık ve aylık bazda genel trendi belirlemesi açısından bunlar gerçekten çok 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 önemli. Bu yüzden değerlendirdiğimiz zaman artık Ethereum açısından bazı şeyler değişmeye başladı. Ethereum'da bir hareketlilik başladı ve günlerdir Ethereum'daki bu hareketlilik devam ediyor. Ve Ethereum'daki işte günlükte, haftalıktaki hamle devam ettikçe bunların altcoin'lere yansımalarını görüyoruz ve özellikle de ayrışabilen coin'lerde çok güzel hamleler geliyor. Bugün özellikle de A B D'den gelen veriler çok olumluydu. Çünkü enflasyon hala düşmeye devam ediyor ve diğer verilerin hepsi piyasa beklentileri doğrultusunda ve bu doğrultuda bütün dünya merkez bankalarından ayrışan Fed'in artık köşeye sıkıştığını ve artık yavaş yavaş faiz indirimlerine başlaması gerektiğini de zaten altını çizmiştik ve bu sene bana göre üç tane faiz indirecektir. Daha fazla dayanamaz. Çünkü bütün metrikler bunu gösteriyor. Bu doğrultuda ilerlemesi gerekiyor ve piyasalarda bunu fiyatlamaya başladı ve ilerliyorlar. Bu yüzden bu süreci çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani ezberlerinizi unutmanız gerekiyor. Eğer gerçekten şu ana kadar hala piyasayı seyrettiyseniz, hala düştü düşecek, düştü düşecek gibi düşünüyorsanız bu yanılgıdan kurtulmanız gerekiyor. Dün mesela Bitcoin geri çekildiğinde herkeste çok büyük bir panik vardı. Dün Twitter'dan iki tane e, bildiğiniz gibi tweet attım ve orada rakamları belirttim ve söylemiş olduğum rakamlar sırasıyla geldi ve B T C oradan dönmüş oldu. Yani tekniksel açıdan gerçekten iyi bir şekilde eğer ilerleyiş gösterirseniz bu piyasadan çok iyi bir şekilde faydalanırsınız. Mesela Ethereum burada yapmış olduğu hamle şu an için yüzde altmış yüzde yetmişlere doğru ilerlerken mesela Ethereum Fi'nin bu süreçte çok daha dikkat edilmesi gerektiğini, E T H V'nin, E N S'nin bu süreçte daha dikkatli takip edilmesiyle ilgili bilgiler paylaştım. Çünkü Ethereum gidiyorsa bu coinlere de dikkat etmek gerekiyor. Ve şu an için baktığımız zaman arkadaşlar bakın günlük zaten haftalıkta bunlarda da al sinyali vardı. Günlük grafiğe baktığım zaman Ethereum Fi'de de Tekrardan bu grafikleri ben Twitter'dan da paylaştım. Sizlere bu bölgeden de paylaştım. Şurada turuncu bir bölge vardı. Bu bölge geçilirse çok daha sert hamleler gelebilir diye belirtmiştim. Ve bu hamlesini de gerçekleştirdi ve Ethereum'a baktığım zaman, yani Ethereum fi'yi bu alanlardan sonra neredeyse arkadaşlar iki x'e doğru gidiyor. Bunlar gerçekten güzel hamleler. Ve hala indikatörü soranlara daha önce de belirtmiştim. Tek başına bana ait olmadığı için katıla gelip oradan faydalanabilirsiniz. Bakın özellikle de volatil coinlerde on beş dakikalık grafikte mükemmel ötesi çalışıyor. Özellikle de iyi bir coin yakalarsanız. Ve biz on beş dakikalık grafikte ben özellikle de bunları nasıl kullanabileceğiyle ilgili bir video çekmiştim. Bakın şurada on beş dakikalık grafikte bile sadece Ethereum fi'yi takip etseniz destek ve dirençler açısından muazzam ötesi hamleler yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden trendde olan coinlerin takip edilmesi gerçekten çok ama çok önemlidir. Çünkü burada sizler işte nereden fiyata gireceğim, fiyat buradan düşecek mi düşmeyecekmiş gibi bilgilere kapılırken bakın burada en azından açılan destekler sizlere faydalar sağlayabilir. İstiyorsanız sizlerden katılan gelip oradan faydalanabilirsiniz. Ama şu an için baktığımızda Ethereum Fi özellikle de Ethereum'un güçlenmesiyle beraber hamlesine devam ediyor. İşte piyasada özellikle de düştü düşecek diyenler hala piyasayı seyrederken şu an için iki x'ler, üç x'ler, bazı coinlerde beş altı x'ler bile gelmeye başladı. Ve gerçekten insanlar bunları en iyi şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Değerlendirmeye devam ediyorlar. Bunlardan en büyüğü de neydi arkadaşlar? Penut'tu. Ve biz Penut'u hala takip ediyoruz ve iki x'lerin üstüne çıktı. Burada turuncu alanı özellikle de tam söylemiş olduğum on iki saatlik bölgenin işleme giren arkadaşlar için turuncu alan geçilmediği sürece Penut hamlesine devam eder. En son sizlere kırk yedi yetmiş üç direncinden bahsetmiştim. Bakın bu bölgeye gitti, iğneledi, geçemedi. Tekrar denedi, tekrardan geçemiyor. Yani bu bölgenin ne kadar anlamlı olduğunu bizlere gösteriyor. Eğer buradaki sınırı geçip devam edebilirse çok daha sert hamleler gelmeye başlar. Ya da burada yeniden bir destek açılırsa çok daha sert hamleler gelmeye başlar. Çünkü bakın burada engulflu bir yapı söz konusu. Ne zaman ki bu yapıyı bozar, altında kalır, işte o zaman bazı şeyler değişmeye başlar. Ama yapılara da, mumlara da, tekniksel verilerin hepsine bu süreçte çok ama çok ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Dikkat etmek gerekiyor. Ve Ethereum'un bu süreçte güçlenmesi altcoin'lerin hamlelerinin devam edeceği anlamını taşır. Tabii ki düzeltmeler yaşanacaktır. Belki önümüzdeki birkaç gün sonra, bir hafta sonra coin'lerde ani iğnelemelerle, fake haberlerle yüzde yirmi, yüzde otuz düşüşler bile görebilirsiniz. Bunlar bu piyasada olmazsa olmaz. Boğa dönemlerinde, yani yüksek boğa dönemlerinde bile Bitcoin ve altcoin'lerde en az beş kere altı kere yüzde otuz, yüzde kırklara varan iğneleme hamleleri gelir arkadaşlar. Bu gelmeden zaten piyasa ilerleyemez. Bu yüzden de stoplu ilerlemeniz gerekiyor. Yani burada önemli olan kazanmaktır ama kazanmaktan daha önemli olan kazandığınızı kaybetmemektir. Bu yüzden ben her defasında üstüne basa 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 söylüyorum. Ayı dönemi tekniksel verileri özellikle de ölçebilmek açısından anlayabilmek için sizler için büyük bir fırsattı. Ve şu an için döngüler tamamen değişmiştir. Bitcoin özellikle de direnç bölgelerine gelmiş olsa bile Ethereum'un güçlenmesi altcoin'leri tetiklemeye devam eder. Çünkü dominans güç kaybetmeye devam ediyor. Ve benim için en önemli noktalardan birisi de şu ki altmış üç nokta yirmi bölgesini aşağı kırdı arkadaşlar. Burayı tekrar yukarı kırıp Konfirme olamazsa en azından şu görmüş olduğumuz engulf yapıya buranın daha altına kadar bir inme sağlayabilir. Buradan sonra tepkiler gelebilir. İşte o süreçte altcoin'lerde düzeltmeler yaşanabilir. Ama bu görmüş olduğumuz yapıda bu düşüş devam ettiği sürece arkadaşlar hamle devam eder. Ben bu düşüşün çok daha erken gelmesini bekliyordum. Çünkü indikatör direnç bölgelerine geçip buraları geçse bile sonrasında bir geri dönüş sağlıyordu. Aslında bu kez sadece bir mum daha fazla gitmiş oldu ve sonrasında tekrardan görmüş olduğunuz gibi düşüş geldi ve buralar yine altcoin'ler için en önemli fırsat bölgeleri oldu. Bu yüzden bunları her zaman doğru değerlendirmek gerekiyor. Bitcoin için baktığımızda haftalıkta ve aylıkta hala buradaki retest bölgesinden sonra güçlü bölge devam ediyor. Ve burada on sekiz gün var arkadaşlar. Eğer on sekiz gün sonra Bitcoin şu alanı kırabilirse bana göre mükemmel olur. Ondan sonraki ay kar realizasyonları yaşanabilecek bir ay olur. Retest'ten dolayı ve sonrasında çok daha büyük hamleler bizleri bekler. Ve sizler gerçekten beklentilerinizin dışında hamleler piyasada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden doğru yer doğru zamanda doğru coinlerin seçilmesi çok önemli. Bitcoin'de dün geri çekilirken sırasıyla bazı bölgeler söyledim. Bunlardan birincisi iki saatlikteki likidite bölgesiydi bu görmüş olduğumuz alanlarda ve sonrasında eğer bu görmüş olduğumuz alanlardan bir dönüş olacaksa burada açılan kırmızı direnç retest alanıydı ve burayı da sizlere söyledim, on bin yedi yüz diye belirttim ve tam bu alana geldi. Buradaki likiditeyi aldı, indikatör likiditesini mavi desteğini açtı. Alıcılar yine devrede ve tekrardan ne oldu arkadaşlar? Hamle devam etti ve bu birçok altcoin için öyleydi ve biz de bu süreçte takip etmiş olduğumuz coinlerde özellikle de hamlelere devam ediyor. Grafiksel anlamda paylaşmış olduğum coinler de vardı. Günlükte özellikle de F E D çok soruluyordu. Bakın turuncu bölge altında özellikle hala günlük kapanış gelmedi. Bunu özellikle de dün e, Twitter'dan da paylaşmıştım. İşte Ethereum Feed'i oradan paylaştım. Birçok coin'i oradan paylaştım. E, oradan da beni takip edebilirsiniz. Katıldan destek de verebilirsiniz. Buradan da zaten paylaşımlar da yapıyorum. Ama burada dört saatlikte açılan özellikle de destek alanları coinler için gerçekten çok önemli. Bakın Twitter'dan sizlere paylaşmış olduğum T A O'ya baktığımız zaman dört saatlik destek alanlarına bakın arkadaşlar. Bakın destek, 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 destek ve yeniden bir destek ve trend hala bozulmuş durumda değil ve bunu yüzlerce kez sizlere paylaştım. Bakın Chilguy'dan bahsedeceğim hemen sizlere. Açılan bütün desteklerin ne kadar muazzam çalıştığını ve bu bölgelerden sonra Chilguy'ın şu an için toplamda beş x yaptığını görüyoruz ve bu görmüş olduğumuz her destek bölgesinden sonra hiçbir şekilde stop olmadan bakın yüzde elli bu görmüş olduğumuz bölgede tam bir ayı tuzağı söz konusuydu şu görmüş olduğumuz alanlarda ve şu görmüş olduğumuz bölgeden sonra yine yüzde elli beş, bakın burada destek açtı diğer kırmızı dirence kadar, sonrasında bakın yüzde seksen iki tekrar destek açtı ve baktığımız zaman yine yüzde elli dört, yani muazzam ötesi çalıştı. Özellikle de bu coin'de çok çok başarılı bir şekilde ilerleyiş oldu.
Ve bunlardan da en iyi şekilde faydalanmak lazım. Nedenine gelince uzun vade tutmuş olduğunuz coinlerin işte piyasa buradan gerçekten market değeri olarak eski seviyelerine gelse bile o coinlerin eski seviyelerine bile gelemeyeceğini göreceksiniz. Bu gerçekten üzücü bir durum, bunu biliyorum ama en azından piyasaya ekstradan para koymadan bile elinizdeki coin'i trade ederek arkadaşlar adetini arttırıp bu şekilde de en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Ben bunları defalarca sizlere anlattım ve bunları uygulamanız sizlerin çok büyük faydasına olur. Tek yönlü olaya bakmamanız gerekiyor. Uzun vade yatırımcı olabilirsiniz. Bu coin'i de doğru yerden alırsınız. Stop giriş yaparsınız, sonra kar alırsınız. Genel bir toplam kar. Geri kalanı da takip ederseniz yine bir trend yakalarsınız. Burada işleme girseydiniz trend yakalamıştınız. Burada, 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 burada. Fark etmez. Sadece bu coin özelinde söylemiyorum. Mesela Ethereum'a gelelim. Buralardan alış yaptınız diyelim. Bakın hiçbir şekilde girişe gelmedi. Trend yakaladınız ve dört saatlik destekler açıldıkça hamle devam etti. Ethereum fi'ye bakalım. Değişen hiçbir şey yok. Direnç sert kırıldı. Artık zaten durduramazsınız. Ve akabinde görmüş olduğunuz gibi hamle ne yapıyor? Devam ediyor. iki saatliğe gelirsiniz. Bakın açılan destek bölgesi sizi bir tekrar işleme soktu. Bakın fiyatın düzeltme alanı, tekrardan düzeltme alanından sonraki ilk tepki bölgesi, kırılım, retest, yine hamle bölgesi. Yani bunları takip ettiğiniz sürece piyasadan gerçekten önemli ölçüde faydalanabilme şansına sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı Bitcoin'de özellikle de haftalıkta ve aylıkta, Ethereum'da haftalıkta ve aylıkta yapılar bozulmadığı sürece hamle devam eder. Bitcoin ve altcoin'ler düzeltmeyi yaşayacaktır. Dünkü bir düzeltme bile değildi bana göre. Bu olmazsa olmazlardan bir durumdur. İlk düzeltme yaptıktan sonra tekrardan yine önemli alım fırsatları gelir. Çünkü dünya piyasalarındaki her şey olumlu bir şekilde evrilmeye başladı ve şu an için bunu fiyatlıyor piyasa ve fiyatlamaya da devam edecektir. Bugünlük de sizden anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.